Evet, şimdi devam ediyoruz. En son sütun grafiği dedik ve ilk konumuz çetele ve sıklık tablosunu beraber göstereceğim size. Şimdi hatırlarsanız sıklık deyince aklımıza ne geliyordu? Sayı öğretmenim. Çetele deyince aklımıza ne geliyordu? Çentik öğretmenim. Peki şimdi ilk olarak sıklık tablomuza bakalım. Mesela bizim sınıfta bazı tutulan takımlarla ilgili sayılar verelim. Ne demek bu? Mesela Beşiktaş'ı tutan arkadaşlarımızın sayısı 5 olsun. Fenerbahçe'yi tutanların sayısı 7 olsun. Galatasaray'ı tutanların sayısı 3 olsun. Trabzonspor'u tutanların sayısı haliyle 1 olsun. Ve Gaziantepspor'u tutanların sayısı da 8 olsun. Bunu nasıl belirliyoruz? Mesela sınıf içerisinde tek tek soruyoruz ve sonra karşılarına bu tabloyu oluşturup sayılarla yazıyoruz. İşte bu kadar. Peki sıklık tablosunu sayı şifresiyle hatırlayıp bu şekilde oluşturduktan sonra şimdi gelelim aynı tabloyu çetele tablosu şeklinde hazırlamaya. Şimdi nasıl yapıyoruz öğretmenim? Mesela Beşiktaş'ta tutan kişi sayısı kaç? 5. Ne yapıyorum? Gidiyorum buraya 5 tane çentik atıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5.'yi şu şekilde birleştirmek için kullanıyorum. Sonra 7 kişi tutan Fenerbahçe'yi gidip çentik tarafında gösterirken nasıl yapıyorum? Şu beşliği gruplama şeklinde yapıyoruz, öyle düşünün. Ne yapıyorum? İlk önce 5 yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Arta kalanı boş bırakıyorum. Galatasaray'ı tutan 3 kişiymiş öğretmenim. 5'e ulaşmadıysa şöyle bir gruplama yapamam. O zaman 3 tane atıp bırakıyorum. 1, 2, 3. Trabzonspor tutan bir kişi, bir tane atıyorum. Antepspor'u tutan kaç tane? 8 kişiymiş. O zaman ne yapıyorum? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8 deyip bu şekilde bırakıyorum. Sıklık ve çetele tabloları bu şekilde çok kolay. Şimdi geliyorum nesne grafiğine. Nesne grafiğinde ne yapıyordum öğretmenim? Sayıyı şekliyle gösteriyordum. Şekliyle göster. Ne demek? Mesela benim 3 tane üçgenim olsun. Bunu nasıl gösteriyorum? 1, 2, 3 tane üçgen çiziyorum buraya. Veya karem var benim. Ne yapacağım? Diyelim ki benim 5 tane karem olsun. O zaman geliyorum hemen buraya 5 tane kare çiziyorum. Mesela benim 2 tane dikdörtgenim olsun. O zaman gelip buraya 2 tane dikdörtgen çiziyorum. Mesela beni 7 tane çemberim olsun. O zaman geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane çember çiziyorum. Diyelim ki benim 3 tane dairem olsun. Daire de hatırlarsanız çemberlerin içi dolu olanıydı. Hemen şöyle içlerini dolduruyorum. 3 tane de daire şekli çiziyorum. Yani ne yapıyorum? Kaç tane diyorsa o kadar bunların karşısına şekillerini çiziyorum. Bu kadar. Şimdi hadi gelin bakalım bunlara sıklık, çetele ve nesne grafiğini tek bir örnekte görelim. Mesela ilk olarak sıklık tablosunda ne yapıyorduk? Sayı yapıyorduk. Çetelede ne yapıyorduk? Çentik atıyorduk. Peki nesnede ne yapıyorduk? Şeklini çiziyorduk. Peki mesela benim yıldız, bulut, çiçek ve güneş olmak üzere 4 farklı şeklim var. Bunların ilk olarak sıklık tablosunda kafamıza göre sayı verelim. Mesela benim 3 tane yıldızım olsun, 2 tane bulutum olsun, işte 4 tane çiçeğim olsun ve 5 tane de güneşim olsun. Bu benim şu anda nedir? Diğerlerini görmezsek sıklık tablom. Nereden anlıyorum? Ben şekilleri, sayılarını normal rakamla ifade ettim. Peki geldim çetele tablosuna. Kaç tane yıldızım vardı? 3 tane öğretmenim. O zaman ne yapıyordum ben? Gidip oraya 1, 2, 3. 3 tane çentik atıyordum. Bulut kaç tane? 2. 1, 2. Çiçek kaç tane? 4. 1, 2, 3, 4. Güneş kaç tane? 5. İlk gruplamamızı yapıyoruz o zaman. 1, 2, 3, 4 ve 5 deyip bu şekilde birleştiriyoruz. Peki şimdi geldik nesne grafiği. Nesne grafiğinde ne yapıyorduk öğretmenim? Şeklini çiziyorduk bunların. Mesela kaç tane yıldızım var? 3 tane. O zaman buraya ne yapıyorum? Gelip 3 tane yıldız çiziyorum. Peki kaç tane bulutum vardı? Sıklık ve çetele tablomdan bakıyorum. 2. O zaman gelip şöyle şuraya 2 tane bulut çiziyorum. Peki kaç tane çiçeğim varmış? Bakıyorum 4 tane. O zaman geliyorum buraya 4 tane çiçek çiziyorum.
Peki kaç tane güneşim varmış? Bakıyorum her iki tabloma da 5 tane de güneşim varmış. O zaman ne yapıyorum? Pek beceremesem de şöyle 5 tane güneş çiziyorum. Peki siz daha güzel çizersiniz. Sıklık, çetele ve nesne grafiği sorularımızı anladığımıza göre ben bunlarla ilgili size etkinlik atacağım. Ayrıyeten yaparız. Şimdi gelelim sütun grafiğine. Şimdi sütun grafiğinde nasıl yapacağız öğretmenim? Bize bu şekilde bir sıklık tablosuyla veya çetele tablosuyla bazı kişilerin, nesnelerin yine sayılarını verecek. Biz ne yapacağız? Şöyle gideceğiz. Hatırlarsanız biz sizinle ok işaretlerini öğrenmiştik. Şöyle ok işaretleri çiziyorduk. Şöyle birbirlerine dik durumda olan iki tane ok işareti çiziyorum. Şöyle bir noktadan birleştiriyorum. Sonra ne yapıyorum? Gidip şunlara her birine birer bölüm ayırıyorum. Veya bunu yapmadan önce şurada kaç tane sayım var benim? En fazla 10 tane. O zaman bu nedir aslında bakarsanız problemi açıklamayı unuttum. Kişilerim var benim burada. Sınıfımızdan bazı kişiler ve burada da başkanlık seçimi varmış, aldığı oylar. En fazla 10 oy alan olduğuna göre ben şöyle gidiyorum, diyorum ki şurada 1, 2, 3, 10 tane çizgi çekeceğim. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Sonra gidiyorum. Burada her bir kişiye bölme ayırıyorum. Ne demek? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. O zaman ben buraya ne yapacağım? 7 kişilik bir yer ayarlayacağım. Şöyle birinci kişi olsun. Şöyle ikinci kişi olsun. Şöyle üçüncü kişi olsun. Şöyle dördüncü kişi olsun. Beşinci kişi olsun. Ve altıncı kişi olsun. 7'ye yerimiz kalmadı. Ramazan'ı sildik. Peki şuraya rakamlarımı yazmayı unutmuyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. Ben buraya aldıkları oyları işaretleyeceğim. Aldığı oy. Buraya da neyi yazıyorum? Kişilerimi yazıyorum. Yani ilk kişi kim? Ela. Buraya Ela'nın sayısı kadar sütunumu çıkaracağım. İkinci sıra Ahmet. Üçüncü sıra Nisa. Dördüncü sıra Baran.
Beşinci sıra Ali ve en sonda kim var? Emir. Sonra gidiyorum şimdi sütunlarımı çizeceğim. Ne yapıyorum? Şöyle elime farklı bir renk aldım. Ela kaç tane oy almış? 5. O zaman Ela'nın sütununu nereye kadar çıkartacağım? 5'e kadar çıkartacağım. Şöyle bu Ela'nın sütunu. Şöyle bunu da güzel güzel çizebilirim. Şöyle içini boyayabilirim. Sonra geldim Ahmet. Ahmet kaç tane oy almış? Şöyle çizelim bunları da. 8 tane oy almış. O zaman Ahmet'in sütununu nereye kadar çıkartacağım? Şöyle 8'e kadar çıkartacağım. Şöyle yaparsak. Heh, tamam. 8'e kadar çıktı şu anda. Bakın. Şöyle de içini yine çizgiler çekiyorum. Siz farklı şekiller yapabilirsiniz, boyayabilirsiniz. Nisa kaç tane oy almış? 3 tane oy almış. Şöyle o zaman Nisa'nın sütunu nereye kadar uzayacak? 3'e kadar uzayacak. Baran kaç tane oy almış? 5 tane oy almış. O zaman Baran'ın sütunu nereye kadar uzayacak? Bakın 5'e kadar uzayacak. O zaman bakın burada görebiliyorum. O zaman Baran'la Ela aynı oy sayısını almışlar. Sonra bakın bakalım Ali kaç tane oy almış? 2 tane oy da Ali almış. Şöyle o zaman Ali'nin sütununu ne kadar yükseğe çıkartıyorum? 2'ye kadar çıkartıyorum. Ve en son Emir, yani sınıfımızın başkanı da Karaböcüğümüzde kaç tane oy almış? 10 tane oy almış. O zaman onun sütununu da nereye kadar çıkartıyorum? 10'a kadar çıkartıyorum ve bakın en çok oy alan Emir'in sütunu o zaman ne oldu? En uzun oldu. Sayılara göre bakın kısalı uzunlu sütunlar oluşturduk. Sütun grafiği de bu kadar. Bu duruma göre en az oy alan Ali diyebilirim mesela. Buradan hangi sayıya denk geldiğine bakıp 2 tane oy aldığını görebilirim. En çok oy alan Emir'dir deyip sınıf başkanı seçilmiştir diyebilirim. Veya Baran'la Ela aynı oya sahiptirler de diyebilirim. Kendinize iyi bakın. Öpüyorum.